Evet borsa severler, herkese merhaba. Kontrolmatiği tekrardan değerlendireceğiz. Aslına baktığımızda şirketin satışları hafif toparlasa da, FAVÖ de hafif toparlasa da firma tekrar zarar etti. Brüt kar marjı hala ortalama bazında düşüyor. Yani hani şu hareketi çizebiliriz buraya. FAVÖK marjı da aynı şekilde, net kar marjı da aynı şekilde hepsi düşüşte. Cari oranı da düşüşte. Borçluluğu da artıyor. Kaldırıcı da artıyor. Öz kaynak karlılığı da düşüyor. Yani her şey aslında bildiğimiz gibi. Bilmediğimiz olan şey ne? Kontrolmatik 19.90'dan bu yana şu ana kadar %84, en fazla da %100 hareket yapmış. Yani 19.90'da bir delikanlı buradan çıkar deyip girseydi parasını iki katına koyup yaklaşık Haziran, 27 Haziran'dan bu yana yaklaşık 3 ay desek gayet güzel bir kar marjı bırakmış. Şimdi buradaki artışın tam sebebi belli değil. Borsa burada genel bir direksiyon kırdı. Şurada. Burada da borsanın da aslında bir direksiyon kırması vardı ama burada asıl hareketi kazandıran bu oldu. Önemli bir lisans aldılar. Önümüzdeki dönemde 200 video ulaşmaya çalıştıklarını planladıklarını söylediler. Bu da bir ivme kazandırdı ve firma 40 liraya neredeyse gördükten sonra bir ne denir ona, düzeltme hareketine devam formasyonuna girdi. Şimdi gidişatta bir problem var mı? Yok. Aslında burada bakın William Paşa'da ne kadar güzel çalışmış ortalamamız. Burada da gidişat olumlu. Hatta çok olumlu ki 100 dediğimiz çok çok uzun süreler sonra %50'yi geçmiş. Bu olumlu bir sinyal. Burada yeşillerimiz çıktı. Bu çok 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 olumlu bir sinyal. Burada da MACD zaten olumlu gidiyordu. Kafayı da yukarı kırmış. Bu da çok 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 olumlu bir sinyalimiz. Hatırlarsanız biz ilk değerlendirmelerimizi şu dönemde yapmıştık. Buradan da aşağı gider demiştik. Aman demiştik. Buralarda olumlu görüşümüzü belli etmiştik. Burada biraz aman demiştik bu bölgedeyken. Şimdi de tekrar diyoruz ki gidişat olumlu. Bu yaptığı yatay hareket bir akümülasyon olma olasılığı yüksek. Alın veya almayın diyemem ama şirketi Şirkete olumlu bakanlar, şirketin potansiyelini yüksek görenler için teknik anlamda kendi indikatörlerime baktığım zaman gidişatın olumlu olduğu gözüküyor. Ama indikatörler bize garanti vermezler. Her zaman çalışmazlar. Bunu da tekrar sorumluluk olarak beyan edeyim. Kontrolmatikle alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım bol kazanç getirir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.